Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook hesap nasıl silinir bunu göstereceğim. Basit bir işlem. Hemen sizlere göstereceğim arkadaşlar. Facebook'a giriş yapıyoruz. Burada arkadaşlar şu sağ profile geliyoruz. Ve burada aşağı gelip ayarlara giriyoruz. Burada hesaplar merkezi diyoruz. Kişisel detaylar diyoruz. Burada hesap sahipliği ve kontrolü diyor. Buna basıyoruz arkadaşlar. Dondurma veya silme. Burada hangisini seçecekseniz onu şey yapıyorsunuz. Ben seçtim hesabımı. Burada arkadaşlar ben iki ek profil hesabı diyor ama siz yani zaten normal siliyormuş gibi olacak. Siz aynı devam edeceksiniz işleminize. Dondurma diyor veya silme, ben silmeye geliyorum. Devam diyorum. Facebook'ta çok fazla zaman harcıyorum diyorum. Bir neden belirtmemiz gerek. Facebook'ta geçirilen süre, devam diyorum. Burada hesabı dondur veya şöyle böyle bir şeyler diyor arkadaşlar. Bilgilerinizi indirin falan. Bunların hepsini siz kendiniz halledeceksiniz. Ben devam diyorum. Güvenlik nedeniyle devam edebilmek için lütfen şifreni yeniden gir. Şimdi arkadaşlar şifrenizi girmeniz gerek. Ben şifremi girip geliyorum. Şifremi girdim geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalıcı ek profil fotoğrafını silme işlemini onayla diyor. Profili sil diyorum arkadaşlar. Siz burada hesabı sil diyeceksiniz. O hesabım silindi arkadaşlar. Eğer videomu da anlamadığınız veya merak ettiğiniz bir alan varsa tekrardan sorabilirsiniz. Bana destek olmak için de videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrardan yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.